Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını ile ilgili en son haberleri paylaşmaya devam ediyoruz. Magazin gündeminde Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haberler bitmek tükenmek bilmiyor. Beyaz Magazin programı özel haberleriyle magazine yön verirken Yalı Çapkını ile ilgili verilen yeni bilgi gündeme bomba gibi düştü. Bilal Özcan'dan açıklama geldi. Daha önce söylediğini ve bu fikri yeniden gündeme getirdiğini belirtti. Gülseren Budayıcıoğlu'na gidip derdini anlatan kişinin Ferit olduğunu söylediğini açıkladı. Bu konuda yeni bir şey öğrendim. Ferit karakteri akıl hastanesine kaldırılacak. Bu ifadeler tabii ki gündeme bomba gibi düşerken seyircilerin de kafasını karıştırdı.